Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mezil Bey.
Şimdi biz çok samimiyiz canım. Aramızdaki şu beyi falan kaldıralım. Şimdi
Öyle mi Mezilciğim? <laughs>
<laughs> çok kısa bir <laughs> çok kısa bir şey alalım mı?
Bana Onurcuğum diyebilirsin Mezilciğim. <laughs>
İşte Onur Acar kimdir? Nedir?
Ya
Sadece fiziksel özelliklerinden bahsetsem bile olur.
Onur Acar 1.79 boyunda. Kaç kilo olduğumu niye söyleyeyim oğlum? <laughs> Kereste mi alacak millet?
Tamam, boş ver o zaman. <laughs>
<laughs> 108 kilo diyelim. 1.79 boyunda. Biraz göbekli, biraz kel, biraz kör, biraz göbekli. <laughs> O şekilde. Ha, o kadar, başka bir şey yok. Yeter.
Tamam, ben de çok kısa tanıtayım.
Hani
Ben Mezil Ösut. 1.80 boyum var. Senden 1 santim uzunmuşum bu arada. Onu da öğrendik.
<laughs> Ya ben şöyle söyleyeyim.
<laughs> 64 kiloyum.
Mezilciğim hep benden uzun olduğunu iddia eder ama öyle bir şey yok. Ben 1.79'sam en fazla 1.78'dir yani, bilginiz olsun.
<laughs>
Mezilciğim, doğrular üzerinden ilerleyelim Mezilciğim. Tamam mı?
Tamam, birlikte çekilmiş birkaç tane fotoğrafımız var. Bunu bir ara paylaşırız diye. Şimdi şöyle bir şey var.
Tamam. Evet.
Güzel bir galibiyet var.
Nerede olduğumu da paylaşsan güzel olur. Yani o kadar sahili arkama aldım.
Ya şu anda Miami sahillerinde arkadaş.
Evet, Florida'dayım.
Evet.
Miami sahillerindeyim.
Süper, süper.
Bakmayın böyle şeyle, battaniyeyle çıktığıma. <laughs>
<laughs>
Aslında güneşleniyorum.
Şimdi şöyle bir şey konuşalım mı? Ne diyorsun bugünle alakalı? Bugün güzel bir gün mü sence? Nasıl?
Bugün güzel bir gün.
Şimdi çok iyi maç hakkındaki düşüncelerin neler?
Çok iyi maç hakkındaki düşüncelerim mi?
Yani çok iyi anlattın. Güzel güzel hislerinden bahsettin. Maç.
Bence maç da çok iyiydi. Ben açıkçası çok zevk aldım.
Hı.
Herhalde bu senenin en zevk aldığım ilk 5 maçını saysam bir tanesi de bu olur. 0-0 biten Galatasaray-Fenerbahçe maçından da ben zevk almıştım. Şöyle zevk almıştım. Skor olarak belki çok şey değil ama mücadele olarak gayet mücadeleci bir futbol vardı her iki takım adına da. Sadece Ozan Tufan'ın bile 3 sarı kart aldırdığı bir maç olarak benim aklımda kaldı özellikle. İşte kontrataklarla dolu gayet güzel bir mücadelenin olduğu. Ama tabii Fenerbahçe Galatasaray maçlarının son dönemlerinde hep skor anlamında bir şey var. Sıkıntı var. 0-0 derbisi haline geldi. Son 10 derbinin herhalde 5-6 tane 0-0 bitti. Biraz da böyle üretkenlikte iyi olsaydı daha güzel bir karşılaşma olabilirdi. Alanyaspor maçıyla alakalı da ben çok beğendim. Yani mücadele zaten Türkiye Ligi artık bir mücadele ligi haline geldi. O yüzden fiziği kötü olan, fiziği iyi olmayan oyuncular bu ülkede barınamıyorlar. Yetenekleri çok iyi olmasına rağmen barınamıyorlar. Buna çok örnek verebiliriz. Skor anlamında Skora girelim mi yoksa bireysel futbolculardan mı devam edelim?
Ben bugünle alakalı birkaç tane fikrimi söylemek istiyorum. Ben bugün Kadıköy'deydim.
Hı.
Şimdi sana Kadıköy'deki atmosferden bahsedeyim. Kadıköy'de muhteşem bir atmosfer vardı. Öyle böyle değil. Yani Moda'da bira içenler, kahve içenler çok sarmaş dolaşlardı. Çok iyiydi. Ayrıca Boğa'nın önünde bir tane Toma ve iki tane akrep aracı vardı.
<laughs> Maçla ne alakası? <laughs> Evet, gayet güzel. Evet.
Şimdi Kadıköy'le alakalı olması gerekiyor. Kadıköy'ü koklayanlar bilir. Sen daha iyi bilirsin. Yani maç başlamadan yarım saat önce stadyumun kenarından yürüdüm ve hiç maç varmış gibi değildi.
Rambo Okan'ı gördün mü? Günde bir sefer beni arıyor.
Adeta. Evet, Rambo Okan önümden geçti. Rambo Okan büyük ihtimalle önümden geçti. Fakat yani çok umursamadık durumu. Şöyle bir şey var. Karnaval yeri gibiydi ama bomboş bir karnaval gibiydi. Ben o anda zaten takımın galibiyet parolasıyla çıkacağını anladım ve çok mutlu olmuştum. Yani maçın ilk yarım saatini izleyemedim sırf bu yüzden. Ama stadyumun yanından yürürken de ben kazanacağımızdan emindim.
Ha. Yani ben açıkçası senin söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yani ne söylemeye çalıştığını tam anlayamadım ama bence iyi bir galibiyet oldu. Önemli bir galibiyet oldu. Herhalde bu fikstüre baktığımızda 17. hafta bitti. Fenerbahçe 16 maç yaptı. Yani şöyle söyleyelim. Ligin 14. haftasında Fenerbahçe 13 maç yapmışken Fenerbahçe'nin şu son 3 karşılaşmasını önümüze koyduğumuzda Fenerbahçe'nin buradan 9 puan çıkaracağını kimse hayal edemezdi bence. Çünkü çok zorlu bir 3 maçtı aslında işin özüne bakıldığında. Ama Fenerbahçe bu son 3 karşılaşmadan 9 puan çıkarması çok önemli. Ki zaten ikinci sıraya yükseldi. Beşiktaş'ın hemen ardındayız. Galatasaray'ın son 3 haftadaki performansı da bence konuşulmalı. Son 3-4 haftada Galatasaray çok geriledi. Yani bu senelik çok enteresan geçiyor. 3 hafta önce şampiyonluğun en önemlisi ilan edilen takım 3 hafta sonra 5.liğe 6.liğe gerileyebiliyor. Gaziantep'i konuşmak lazım. Gaziantep iyi bir yakaladı.
Evet. Kesinlikle. Şumudica hocam muhteşem şeyler.
Ve Gaziantep'in geçen hafta bence Erzurum maçında hakkı da yendi. Onu da söylemek lazım.
Hı-hı.
Tabii hak yeme çok sıradan bir hal aldı maalesef Türkiye Ligi'nde.
Ya şimdi oralara çok girmeden şu maçı konuşalım isterim biraz.
Tamam.
Bölge bölge ayırarak. Dediğim gibi ben ilk yarım saati izleyemedim. Sen bir ilk yarım saat yorumunu yapar mısın?
Vallahi açıkçası ben de ilk 23 dakikayı izleyemedim. Ama şöyle bir durum oldu. Maç biter bitmez geriye sarıp bir 5-10 dakikasına tekrardan bakma imkanım oldu. Ama şöyle bir durum var. İlk yarıyı ilk başta özetlememiz gerekirse ilk yarıda Fenerbahçe daha az pasla, daha rakibe topu vererek bir futbol oynadı. Çok güzel bir gol attı. Yani gerçekten çok güzel bir gol. Hem de herhalde o takımda en beklemeyeceğim oyunculardan bir tanesi attı o golü. Ben
O da yanlışlıkla oldu gibi sanki ya.
yani nedense
Ben maçtan sonra görüşemedim Sinan'la ama sanki yanlışlıkla orta kesmiş gibi bir gol olmuş o.
ya zaten bence onu söylemez. Kaleye vurdum der. Eğer öyle bir şey yoksa da. Ama nedense Sinan'la bir yıldızımız barışmıyor. Yani Sinan topu ayağına aldığında bir korkuyorum. Böyle bir heyecanlanıyorum. Yani ne olacağını bilmiyorum. İçimde hep bir korku var. Sinan topu aldığı zaman birden 2 saniye içerisinde aynı topu kaybedip bir de rakibe faul yapıyor. Yani 2 saniyede bunu nasıl başarıyorsun?
Bende de aynı fikir özellikle Mert Hakan'da var.
Mert Hakan'da da o oluyor. Ama Mert Hakan'da şöyle bir şey de var. Yani Mert Hakan mesela aynı anda 2-3 oyuncuyu oyundan düşürebiliyor da. Yani Mert Hakan'dan şunu görüyoruz. Evet. Top ayağındayken pat birden topu kaybediyor ve faul yapıyor. Buna varım. Ama aynı Mert Hakan'ın 2-3 oyuncu mesela Mert Hakan bugün sadece son 5 dakikada bir tane Ferdi'ye bir tane de Caner'e topuk pasıyla 2 tane %100'lük gol şansı yarattırdı. Sadece bir maçta 5 dakika içerisinde. Ama
Caner fakat o pozisyondan sonra çok sinirlendi. O pas oyunu aklıma geldi.
evet orada ben Mert Hakan'a kızdığını düşünmüyorum ama orada müdahaleye giren oyuncudan dolayı bir sinirlendiğini düşünüyorum.
Ha,
Ben orada yoksa Mert Hakan daha ne yapacak? Orada topu pasıyla senin önüne atmış topu. Ama orada zaten defans oyuncusunun ekstra bir müdahalesi, mücadelesi sonucu orada o top gol olmadı yani.
anlıyorum.
Caner de bugün tutuktu ama zaten kendisini frenledi. Bence iyi de yaptı. Allah korusun koronadan dönen bir futbolcunun kendisini zorladıktan sonra büyük sıkıntılar doğurabilir. Geçen maçta da Ozan Tufan'dan böyle çok etliye sütlüye karışmayan bir futbol görmüştük. Ozan bugün daha iyiydi.
Evet, kesinlikle.
Yani iki tane asist yaptı Ozan Tufan. Birinci gol pek asist sayılmaz ama yine de golden önce topa top.
Fakat hı, şöyle bir konu var ki bu beni gerçekten çok düşündürüyor. Şimdi Ozan Tufan'ın transferi konuşuluyor. Büyük ihtimalle İngiltere Premier Ligi'ne gidecek. Ozan Tufan gittikten sonra o Ozan Tufan'ın oynadığı rolü Mert Hakan ne kadar başarır? Bununla alakalı ciddi soru işaretleri oluştu bende bu maçtan sonra.
Şimdi sezon başında transfer yapıldığında ben Sosa ile alakalı şunu söylemiştim. Emre Belözoğlu bir sene Fenerbahçe'de oynadı. Geçen sene. Son senesi.
Evet.
Emre Belözoğlu'nun geçen seneki performansından, oyunda kaldığı süre içerisindeki performansından memnun muyduk?
Memnunduk.
Memnunduk. Şimdi biz geçen sene Emre'den aldığımız aynı verimi, aynı süreyi bu sene Sosa'dan alabilirsek bence Sosa'dan en az Emre kadar memnun kalacağız. Çünkü Sosa'nın 4-5 sene daha yaşının ufak olmasının. Şimdi hep şu söylenir ya, 22 yaşındaki oyuncuyla 26 yaşındaki oyuncu arasında 4 yaş vardır ama bu çok fark etmez. Ama 35 yaşındaki bir oyuncuyla 39 yaşındaki bir oyuncunun arasındaki 4 yaş çok fark eder diye. Şimdi bence Sosa, dediğim gibi Emre Belözoğlu'nun geçen sene aldığı süreyi aynı şekilde Sosa üzerinden değerlendirirsek ya da bu şekilde bir yol izlersek bence Sosa'dan daha iyi yararlanırız. <clears throat> Yani 90 dakika Mert Hakan olarak düşünmeyelim. Ama Gustavo'nun ve Ozan Gustavo'nun olduğu yerde, yani Pelkas'ın da artık 10 numara oynayacağını varsayarsak ya da Mesut Özil'in gelme ihtimalini düşünürsek bugün bence Sosa ile Mert Hakan, yani tek başına Sosa ya da tek başına Mert Hakan değil ama ikisinin birbirini tamamladığı, birinin kötü olduğunda diğerinin daha erken oyuna girdiği ya da tam tersinin olduğu bir 8 numaraya ben varım.
Fakat buradan şöyle bir şey çıkıyor. Yani bir oyuncunun açığını iki farklı oyuncuyla kapatmak gibi bir şey çıkıyor. Bir de Ozan
Ama iki oyuncu da bence çok değerli. Yani bugün
çok çok değerli ama Sosa'nın özelliklerini düşündüğümüz zaman Ozan'la hiç alakası yok. Yani Ozan dikine gidebilen, dikine gittikten sonra ters paslar atabilen, çalım atabilen bir futbolcu. Fakat Sosa yaşı itibariyle artık o özelliklerini, o eski Atletico Madrid'deki Sosa kalmadı. Yani o zaman çok ileride oynuyordu ve bunları bir nebze başarabiliyordu. Şu anda öyle bir imkan yok. Mert Hakan'dan da böyle bir şey bekleyemeyiz.
Mert Hakan dikine gidebiliyor.
Bence acaba Pelkas'ın 8 numara oynama gibi bir ihtimali olur mu?
Bence olmaz. Çok ofansif bir takım olur. Bir de Pelkas'ı öyle bir şey olma ihtimali yok. Hani Pelkas'ın öyle bir, hani sen söylediğin için söylüyorum. Denendiğini varsayalım. 10 numaraya kimi koyacaksın? Eğer ki Mesut Özil'den bahsediyorsan o topu yer o takım yani. Hani top rakipteyken ne yapacağız?
Yani işte orada bilmiyorum, zaman gösterecek. Ben özellikle 70-80 arasında takımı çok beğendim. Yani
Bence ikinci yarı genel olarak iyiydi. Enner Valencia'ya bir parantez açmak lazım. Enner Valencia sakat sakat oynadı. Hem sakat sakat oynadı hem uzun bir sakatlıktan yeni çıkan bir oyuncu. Ve Enner Valencia direkt sakatlıktan çıkıp 3 günde bir maça dönemine denk geldi.
Haliyle biraz tabii yoruldu. Sakatlığı da vardı. Ölüm pahasına o şeye müdahaleye girdi. Bence penaltıya aldığı pozisyon çok önemli. İnsanların özellikle etliye sütlüye karışmayan bir futbol sergileyen oyuncuların bence Enner Valencia'ya örnek alması lazım. Hem sakatlıktan yeni düzelmiş hem maç içerisinde tekrar sakatlanmış bir oyuncunun 80-85 dakika çıkartması, bir de penaltı aldırması, penaltı kaçırması tamamen kendi sıkıntısı, kendi problemi. Tabii ki kaçırmaması lazım. Ama zaten Enner Valencia penaltıcı değil. O mücadelesine ve aldığı penaltıyı kullanmak istedi.
Ve Fenerbahçe'de penaltı atabilecek yoktu. Yani
Nasıl?
Fenerbahçe'de penaltı atabilecek kimse yoktu.
Ya kimse yoktu değil.
Caner sanırım penaltı atabiliyor.
Yo, Beşiktaş maçında Ozan Tufan atmıştı. Kendisi diyebilirdi.
Ozan Tufan bir tane attı bu yıl. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
İşte o eski penaltıyı atacak net oyuncu yok mesela. Sosa olduğunda Sosa atıyor. Eyvallah. Ama Sosa da sürekli, evet, Perotti tabii ki.
Yani Perotti de atabilir bence.
Perotti.
Perotti de oynadığı dönemlerde atabilir ama yani penaltı kaçırmayı çok şey yapmıyorum, önemsemiyorum açıkçası. Ben daha işin mücadele kısmındayım. Çünkü öyle bir lige sahibiz. Bu örneği hep veriyorum. Yıllarca Emre Kılınç konuşuldu bu ülkede. Anadolu takımlarında, Anadolu takımlarının birbirleri oynadığı karşılaşmalarda işte büyük takımda oynamanın farklılığı bu. Burada zaten fark yaratabiliyor olman lazım. Anadolu takımları kendi aralarında oynadığında sürekli ne yapıyorlar? Hep açık futbol birbirlerine oynuyorlar. Haliyle yer buluyorsun. Kendini gösterme imkanın oluyor. Ama büyük takımlara geldiğinde bakın yarım dönem oldu ve hemen hemen her maçta forma giyen Emre Kılınç'ın skor üretmedeki zafiyetini, sıkıntılarını ve en sonunda artık kendisinin kariyeri boyunca yapmadığı bir hatayla rakibine tekme atma sonucu kırmızı kart görmesi. Ve bu süreç hep buralara ilerliyor. Biz bunları Alper'de de gördük. Yani şimdi bu fizik çok önemli. Türkiye Ligi'nde fizik çok önemli. Alper, ondan sonra işte Emre Kılınç'ı görüyoruz. Miroslav Stoch ki herhalde bu saydığım adamlar arasında kendini en net ispat etmiş oyuncu olmasına rağmen Türkiye'de yapamadı. Josiye diye bir oyuncu vardı mesela. Bursaspor'da oynadı, Galatasaray'da kiralık oynadı. Gayet iyi bir oyuncuydu. Ama Türkiye Ligi'ne uygun fiziği olmayan bir oyuncuydu ki bence en net kendi problemleriyle beraber en net herhalde bu işi beceremeyen bence Ariel Ortega'ydı. O da 1.62 galiba boyu. O boyla buralarda olmuyor. Çünkü 2 metrelik stoperler bizde seviliyor.
Ama Pelkas da nispeten o fiziklerde bir oyuncu. Pelkas da ciddi fiziksiz bir oyuncu baktığın zaman.
İşte onun için
Ama Pelkas'taki hareketlilik Hı.
Ferdi de mesela şu anda fiziğine göre iyi gidiyor. Ama <clears throat> Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Pelkas'ın kariyerine baktığında Portekiz Ligi'ne gönderildiğini görürsün. Yunanistan'dan Portekiz'e gönderildi.
Hı hı. Evet.
Sadece fiziğini kullanmayı öğrensin diye adam bir sene Portekiz'de oynadı. Portekiz de biliyorsun mücadeleci bir ligdir.
Tabii.
Sert bir ligdir. Pelkas'ın kariyerinde bir sene ya da 2 sene olması lazım. Bir sene diye biliyorum. Şeye gitti. Portekiz'e gitti. Ve orada bir şeyler öğrendi. Mücadelecilik olsun, ikili mücadele olsun, birebirdeki şey ki Pelkas baktığın zaman yine çok top kaybeden bir oyuncu. Fenerbahçe'de en çok top kaybeden herhalde iki oyuncudan bir tanesidir. Diğeri de Mert Hakan'dır diye tahmin ediyorum. Çok top kaybediyor. Ama tabii yakaladı mı da atıyor. Ayrıca şöyle de bir şey var. Pelkas'ın gol attığı anlara bakarsak eğer, mesela bugün ikinci golümüzü attı Pelkas. Gayet güzel bir açık defansın olduğu, anlık olarak söylüyorum bunu. Kontra ataktan attı golü.
Evet, ona da değinmek gerekiyor.
Yani oturmuş defans, yani yarmaya çalışılan, işte üstüne gidilen bir defansa karşı atmadı golü.
Evet, ona da değinmek gerekiyor. Ya ben Erol Bulut'u ilk defa çalıştığını hissettiğim iki tane maç varsa birisi Galatasaray maçıdır. O orta sahanın pas dengesini mükemmel bozdu. Bir de bu maçtır.
Evet.
Topu alın dedi. Çünkü öyle bir futbol oynamak istedi. Ve bu taktiğinde yediğini düşünebiliriz. Ta ki 80'e kadar. 80'den sonra yine o eski Aykut Kocamanlı günlere geri dönüş gibiydi. Son 16 dakika kalp krizi geçirerek izlenmiş bir maç gibiydi. Onun dışında evet.
Uzatmalarla beraber 16 diyorsun değil mi?
Erol Bulut'a onun dışında yani Erol Bulut ve Emre Belözoğlu'na soracağım bir diğer soru da şey olur. Yani Kadıköy'de ev kiraları neden bu kadar pahalı? Yani bu ciddi değinilmesi gereken bir şey. Çünkü şöyle bir şey var. Yani ben atıyorum bu programdan 50 lira para kazanıyorum. Tamam mı? Tuttuk 50 lirayı. Şimdi Yel Değirmeni'nde en kötü ev 2500 lira. Yani yaşanacak bir ev. Şimdi benim 50 tane program yapmam gerekiyor ki Yel Değirmeni'nde bir evde oturayım. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. 50 tane program,
Metin, senin başka bir işin var mı?
hayır.
O zaman 50 tane yaparız.
Yani 50 tane program yaparsak eğer bir aylık kiramı ödüyorum ama bununla da bitmiyor. Böyle sıkıntılar var. Ben buradan Emre'ye ve tabii ki Erol Bulut'a sesleniyorum. Şu
Bir de Kadıköy Belediye Başkanı'na da şey yap.
Kadıköy Belediye Başkanı'na da sesleneyim. Ya bir de şuna çok şaşırıyorum. Yani mesela bir tane insanla tanışıyoruz. Diyor ki işte ben Fenerbahçe'de oturuyorum. Ne iş yapıyorsun diyorum. Reklam ajansında çalışıyorum diyor. Lan diyorum ben bu reklam ajanslarında nasıl bu kadar çok para var? Yani ben acaba kariyerimi yanlış mı yönlendirdim diye düşünüyorum.
Sen kariyerini kesin yanlış yönlendirdin.
Bunun dışında da Getir Yemeğe çok teşekkür etmek istiyorum burada. Gerçekten bu pandemi, zorlu pandemi şartlarında Getir Yemek, Yemek Sepeti'nin Getir versiyonu gibi düşün.
Getir yemek ne lan?
Şöyle bir şey var. %50 indirimi var. Yani atıyorum 7,5 liraya bu
Mezil, sen reklam mı aldın oğlum? <laughs>
yok, alakası yok. Yani iyi işler yapan insanları desteklemek lazım. Bugün 7,5 liraya kuru fasulye pilav yedim. Düşünebiliyor musun? 7,5 liraya.
Sen bu getir mi bunun ismi şimdi?
Getir, getir, getir yemek. Yani getirin getir yemeği.
Kendisi mi yapıyor bu yemeği yoksa bunlar aracı firma mı?
Kendisi yapmıyor. Bunlar aracı firma. Aynı yemek sepeti gibi. Ama
Tam aracı firmaysa nasıl o zaman şeyle ne alakası var?
mesela aynı ürün yemek sepetinde de var.
7,5 liraya yiyor olmanın sebebi Getir mi yoksa onu yapanın ucuz yapması mı?
Şimdi Getir piyasayı paylaşmak için, yani yemek sepetinden pay almak için böyle bir şey yapıyor. Birçok ürün %50 indirimle satılıyor. O yüzden de ben buradan Getir Yemeğe teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür etmek istediğim bir diğer nokta var. Onu da sen konuştuktan sonra biraz da sen konuş diye sana bırakıyorum şu an.
Teşekkür ederim. Ne konuşayım? Buradan Miami Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Çok rüzgar esiyor burada. Şu rüzgarı birazcık engelleyin kardeşim. What's going on yani?
Ama mükemmel bir mikrofonum var galiba.
<laughs>
Buraya hiç rüzgar sesi gelmiyor. Çok temiz, çok clean bir ses geliyor.
Rüzgar sesi gelmiyor. Evet, battaniyeyle kapatıyorum onu.
Çok iyiymiş.
Şey yapmıyor, gelmiyor.
Mesut geliyor mu? Ne diyorsun?
Yani %50 %50 diyorlar ya, bence gelmeyecek kısımdaki %50 tamamen PR çalışması olarak düşünüyorum. Çünkü Mesut bu tarz paylaşımların hepsini kendi giyim firmasının hesabı üzerinden paylaşıyor. Ve oraya takipçi kazandırmanın peşinde gibi bir hareketleri var. Ama bir diğer taraftan da Mesut'un Fenerbahçeli olduğu gerçeği ve özellikle Werder Bremen'deyken Fenerbahçe eşofmanlarıyla antrenmanlara katıldığı için takımdan yediği ceza ve ayrılık süreci yaşadığıyla alakalı bir durum söz konusu. Yani Mesut Özil'in Fenerbahçeliliği tartışılmaz deniliyor. Herkes bunu söylüyor. Bu hani 1-3-5 kişi tarafından söylenen bir şey değil. İnşallah gelir.
Umarım.
Gelirse değerli olur. Bugün sosyal medyada Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'un toplam takipçisinin 2 katına yakın bir takipçi sayısı var. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bu bilgi gerçek bu arada. Bu söyleyeceklerim gerçek.
Dün bir arkadaşım yazdı. Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye geleceğiyle alakalı bir haber duydum dedi. Benim de Fenerbahçeli olduğumu biliyor. Amerikalı kendisi. Futbol takip eden bir arkadaşım. Hatta futbol antrenörlüğünde beraber antrenörlük eğitimlerini beraber almıştı kendisiyle. O bile yani tam bir dünya insanı dedi. Dünyada tanımayan insan yok onu dedi. Bu kadar değerli bir oyuncunun ki yaşı 34-35 olsa yine tamam ama 32 yaşındaki bir oyuncunun en azından 3 sene daha üst düzey forma giyebileceğini düşünüyorum dedi. Çok değerli olur eğer gelirse dedi. Tabii bizden olmayan insanların bunu takip ediyor olması çok değerli. Aynı Falcao'nun Galatasaray'a geliş süreci de böyleydi. Tabii Falcao'nun sonradan yarattığı durum içler acısı olsa da bu riske girilebilir. En büyük örneği bence son dönemlerdeki en büyük örneği Aboubakar. 2 sene bırakın topu balona bile vurmamış bir oyuncunun gelip Beşiktaş'ta bugün harikalar yaratabilen bir durumda olması bence çok değerli. Biraz da iş ahlakıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah Fenerbahçe'ye gelir. Sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için de çok önemli bu durum. İnşallah gelir diyelim.
Ya bunun için birkaç tane öneri var aslında. Şimdi böyle marka değerini yükseltecek insanların özellikle desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Atıyorum belirli bir düzeyin üstündeki futbolcular limitten sayılmayabilir mesela. Veya ekstra bir sponsor, yani bir oyuncuya,
Bir sponsorluk anlaşması olduğu söyleniyor ama söylenti çok net bir şey yok. Önümüzdeki seneden itibaren formalarını Puma'nın yapacağı söyleniyor.
evet Puma deniyor.
Ya Puma'nın da kalıpları çok dar. Şimdi ben normalde zaten 2X large giyen adamım. Nasıl olacak şimdi Puma'da 5X large mı giyeceğiz yani Puma'da?
Yani kilo vermeni önerebilirim sana.
Bunların da tabii konuşulması lazım. Nasıl?
Kilo vermeni önerebilirim sana.
Teşekkür ederim. Çok naziksin. Ama böyle bir düşüncem yok. Kilo vermeyi düşünmüyorum.
<laughs> Bence çok güzel bir öneri.
Kilo vermeyi düşünmüyorum şu anda. Eğer olursa haber ederim.
Tamam, mutlaka.
Buradan Puma'ya da sesleniyorum. Kardeşim şu size'larınızı biraz dikkat edin. Bu kadar dar olmaması lazım yani. Sizin small'a benim kolum girmiyor ya.
<laughs>
Bu ne kardeşim?